Soruyorlar. Çok teşekkürler.
Atamadan başlayayım. Biliyorsunuz bu dönemde biz yeni bir atama sürecini başlattık. ÖSYM üzerinden KPSS ile alınmak üzere önümüzdeki birkaç gün içerisinde de zaten sonuçlanmış olacak. Bu anlamda alımın olduğunu söylemek istiyorum. Toplum Bilimleri Kurulu daha geçen haftada bahsetmiştim. Özellikle psikolog, sosyolog, din psikolojisi, din sosyolojisi, istatistik gibi alanlardan etkin ve yetkin bildiğimiz kişilerden oluşan bir kurul olmuş olacak. Biri daha çok sağlık bilim, tıp bilim kurulu gibi, burası daha çok toplumu ilgilendiren toplum bilimleri kurulu şeklinde bir fonksiyon olacak. Sahra hastaneleri ben demin ifade etmeye çalıştım. Şu an doluluk oranımız %90'lara çıktığı için bu hastanelerin açılma veya başlatılma durumundan bahsetmiyorum. Bizim şu an %62'den kastım da şu anlaşılmasın, %62 Covid'li hastalardan oluşan bir yoğun bakım sürecinden bahsetmiyorum. Bütün hastalarımızın yoğun bakımda olan Covid dışı hastalar dahil olmak üzere kapasitemizin şu an %62'sinin dolu olduğunu, %38'inin yoğun bakımlar için söylüyorum halen boş olduğunu. Yatak doluluk oranımız ise şu an bütün hastalar için söylüyorum daha %50'yi Türkiye genelinde bulmadı. Ama biz hem ihtimal dahilinde bu dönemde tedbir amaçlı İstanbul'un iki bölgesinde, iki yakasında biner yataklı hastane yapılmasının yarın kalıcı olmasını ve yarın başka amaçlarla da gerektiğinde kullanmak üzere planladığımızı tekrar söylemek istiyorum.
Ile ilgili aslında yaş
Biz temelde şunu söylüyoruz. Şu dönemde herkesin kendisini özellikle olabiliyorsa, mümkünse evde izole etmesini, zorunlu olmadıkça dışarı çıkmamasını özellikle ifade ediyoruz. Ve burada özel sektör dahil olmak üzere bu ortamın minimal sosyal mesafeyi koruyarak minimal personelle devam edilmesi gerektiğini de bilim kurulunda biliyorsunuz bu konudaki tavsiyesi vardı. Bunu da özellikle önemsiyoruz. Yani 20-65 yaş serbest, 20 yaş altı 60 yaş, 65 yaş sonrası yasaklı gibi bir yaklaşım değil. Aslında toplamda 83 milyonun olabildiğince Kendilerini izole etmesini önemsiyoruz. Zorunlu olmadıkça dışarı çıkılmamasını ve toplu alanlarda da mutlak maske kullanılmasını da özellikle istiyoruz. Evet.
Başlaması öngörülüyor. Teşekkür ederim.
Bununla ilgili özellikle riskli olan sağlık personelimizin bunun bir esası da belirlenmiş oldu. Özellikle taramadan geçirilmesi bugün de gündem yapıldı. Bununla ilgili de bir genel algoritma geliştirildi. Yani başlıyoruz. Zaten bazı bölgelerde bu başlandı biliyorsunuz. Evet, buyurun.
Efendim, Ulusal Kanal.
Hemşire sayısı ile ilgili sağlık personelimizin alımını bu dönemde biliyorsunuz ilana ÖSYM üzerinden çıkılmış oldu. Müracaatlar yapılmış oldu. Önümüzdeki birkaç hafta içinde çok erken dönemde de başlamalarını planladık. Yoğun bakımla ilgili hiçbir hastane, kamu zaten herhangi bir ücret alımı söz konusu değil. Özel hastanelerde yoğun bakımda yatan hiçbir hastadan ücret alamazlar. Eğer yoğun bakımdan ücret alımı gibi bir durum söz konusu olursa bununla ilgili yapılması gerekeni zaten yapmış oluruz. İş yerlerinde ise bu anlamda yine toplu alanlarda ve iş yeri ortamında da maskenin zorunlu olduğunu, bununla ilgili de yer yer denetimlerin yapılacağını da söylemek istiyorum. Evet. Buyurun. Şimdi ben rakamları şeffaf bir şekilde ilk günden itibaren veriyorum. Dünyadaki gelişmeyi ve Türkiye'deki gelişmeyi de yakından görüyor olmalısınız. Yani Almanya ve diğer Avrupa ülkeleri ve Amerika dahil olmak üzere her geçen gün nasıl bir trendle bir artış içinde olduğunu görüyorsunuz. Bizdeki ölüm vakalarının da bir noktaya artış hızının artık düşmeye başladığını görüyoruz. Vaka sayısında taramayla birlikte kısmen artış olduğunu ama orada da artış hızının düştüğünü, ölüm vakalarımızdaki artış hızının daha da düştüğünü görüyoruz. Bundan ötesi demin de bahsettiğim şekliyle hastane bizim için hastaneye sadece pozitif vakaların değil, şüpheli vakalar dahil olmak üzere hastaneye yatışların önemli olan da artış hızının çok düştüğünü ve bu hastaların servise yatışıyla birlikte yoğun bakıma yatışlarının da düştüğünü, entübe olan hastaların da artış oranının giderek düştüğünü de söyleyebiliriz. Dolayısıyla diğer ülkelerle kıyaslanabilir bir durumumuzun olmadığını söylemek istiyorum. Türkiye'nin şunu söylemek istiyorum. Birçok Avrupa ülkesi ve diğer ülkeler dahil, Amerika dahil olmak üzere Gerçekten Türkiye'de vatandaşına sağlık sistemiyle bu kadar güçlü altyapısıyla hizmet veren benzer bir ülkenin çok olmadığını söylemek istiyorum.